Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Merkür'ün Terazi burcundaki transitini ve retrosunu konuşacağız. 26 Ağustos'ta Merkür Terazi burcuna geçiyor. 26 Ağustos'ta geçecek, 11'inde tekrardan retroya gerileyecek. 11-23 Eylül arası Terazi burcunda retrosu var Merkür'ün. 23'ünden başlayıp 2 Ekim'e kadar da Başak Burcu'na gerileyecek. Daha önceki videoma tıklarsanız Mars Retrosu'nun etkilerini dinleyebilirsiniz. Evet, Merkür'ün Mars desteği var, Jüpiter karşıtlığı var, Plüto karesi var, dönem dönem bunlardan bahsedeceğiz. Ama ilk önce Merkür Terazi burcunda bizi neyi anlatıyor? Bunlara değinecek olursak Terazi burcu evliliklerle ilgili, Terazi burcu ciddi beraberliklerle ilgili, ortaklıklarla ilgili, ilişkilerle ilgili, aslında ikili ilişkilerle ilgili. Yani kimle ilişki kuruyorsak, kimle ilişki içerisindeysek bütün hepsini kapsıyor. Tabii ki işbirlikleri öne çıkıyor. Uzlaşmacı olmak, diplomasi, hukuksal konular, danışmanlık gibi alanlar, bir takım davetler, kutlamalar, organizasyonlar, tabii ki sanat, güzel sanatlar, sanatın her dalı, mimari, dekorasyon, moda tasarım gibi alanların hepsi Terazi burcuyla alakalı. Terazi burcunda sanatçılar projelerini özellikle retrosu olacağı için tamamlanması gereken projelerin üstüne odaklanıp güzel yapıtlar ve projeler ortaya çıkartabilirler bu dönem. İlişkiler sadece sen ben durumunda olmayacak. Eğer biz ortasını bulabiliyorsak ilişki var olabilir, değil mi? Burada aslında Terazi burcundaki retrosunda ilişkilerle ilgili, ortaklıklarla ilgili, beraberliklerle ilgili biz kavramını kurabildiğimiz ilişkiler yürüyor. Bunu kuramıyorsak sonlanacaktır. Tabii ki şunu eklemek istiyorum. Genel anlamda Merkür Retrosu'nda diyorlar ki eski sevgililer döner. Hepsinde değil arkadaşlar. Ama Merkür Terazi burcundaki retrosunda eski sevgilileriniz dönebilir. Hatta eski eşiniz bile dönebilir, sizi arayabilir. Tabii ki burada tamamlanması gereken bir takım şeyler vardır. Onların tamamlanması gerekiyordur. Onlar masaya yatırılabilir. Eğer tekrardan hayatınıza almayı düşünüyorsanız bir düşünün derim ve Merkür Retrosu'nun bitimini bekleyin, öyle karar verin. Gölge tarafta ne var? Kararsızlık var. Çünkü Terazi burcu aslında çok kararsız bir burç. Merkür'ün Mars desteği olacak. Burada aslında kararlarımızı Özellikle retrodan önce eyleme geçmek, kararlarımızı hayatımıza geçirmek için oldukça güzel bir dönem. Fakat Jüpiter karşıtlığına dikkat. Risk alırken fazla gözümüz kara, fazla böyle tuttuğunu koparan ve düşüncesiz davranışlarda bulunabiliriz. Ve burada bencil değil adil olmak lazım. Çünkü terazi aslında adaletli olmakla alakalı, haklarla alakalı. Eşitliğe önem vereceğiz, adil olacağız. Hukuksal süreçlerde beklediğiniz haberler varsa onlar size gelebilir. Fakat retro sürecinde biraz daha yine aksaklıklar olabilir. Bunu da belirteyim. Bunun harici eklemek istediğim bir şey var. Yanlış anlaşılmalar, iletişimde karışıklıklar, yakın çevre ilişkilerinin biraz daha ilişkilerin, akrabaların, komşularla, kuzenlerle olan iletişimin biraz dengelerinin şaştığı dönemler. Özellikle retro dönemleri. Burada dikkat. Çok dikkat etmeliyiz çünkü onlarla ilgili de hukuksal süreçler bizi bekleyebilir. Tabii ki eğitim öğrenimle ilgili konularda da gene dikkat etmemiz gereken uyarılar alabiliriz ya da tamamlanması gereken durumlar, eksik bıraktığımız konular önümüze çıkabilir. Retro dönemlerinden korkmayın, bir dönüp bir geçmişe bakın. Neyi eksik bıraktım diye. Korkulacak bir durum değil. Zaten Merkür Retrosu yılda 3 veya 4 kez geri hareketini sürdürüyor. Burada Merkür Retrosu'nda işte ne olur sözlü yazılı hem evraklı işler, imzalı işler, iletişimle ilgili bir takım problemler ortaya çıkabilir. Burada ulaşımda, trafikte dikkatli olmamız gerekebilir. Özellikle ne olabilir başka? Mesela yanlış anlaşılmalar, dedikodular, biraz daha işte kirli bilgi, bilgiyle ilgili işimiz varsa bunlar ortaya çıkabilir. Gene sanat dünyasında aslında medyada biraz daha böyle asparagas, yanlış haberler duyabiliriz. Bunlar biraz daha Merkür'ün olumsuz gölge tarafları olarak karşımıza çıkıyor. Merkür Terazi Burcu transiti ve retrosu aslında bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımı izlemek için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yıldızınız bol olsun. Teşekkürler.